Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, sezonumuz bitti çok şükür. Bu sezon sonucunda bakalım hangi ödüller elde etmişiz, neler yapmışız. Öncelikle Dwalin çıkıyor. Çünkü sık kullanılan komutanlar diye. Niye? Aslında Gimli de bayağı kullandık ama neyse. Kişisel liyakatımız bir nokta sekiz yüz bin. Yani bir nokta sekiz M kasmışız liyakat. Yüzük seviyesi yüz elli, kardeşlik seviyesi elli, full zaten. İşe alınan komutan sayısı kırk üç, neredeyse hepsini kullanmışız. Orta dünyada keşfedilen bölge yirmi bir, krallık tarafından kontrol edilen güç yüzü miktarı bir. Doğu Gondor'u işgal eden birlikte Last Kingdom olarak konulmuş. Yani güzel. Ödüllerimize gelelim. on tane belek. sekiz yüz elli puan ki bunun iki yüz puanla çekiç alacağız mecbur. Ee, o yüzden şey alamayabiliriz belki bir tane sarı item. Aslında alsak da iyi olmazdı ama mecbur çekiç alacağım arkadaşlar. Yani çekiç almak zorundayım. Yani şöyle ödüllere geldiğimiz zaman şöyle bir gelelim geri. Geçen sezondan kalan e, ödülüm var. yüz yetmiş beş puan. sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin. iki yüz olsaydı olabilirdi aslında ama neyse, yapacak bir şey yok. Olmayıversin ya. Çok da önemli değil yani. Çünkü çekiç lazım. E, göğüslüğü patlatmam lazım. Faramir'in en kötü onu almam lazım yani oradan helal yukarıda. Bakalım. Onun dışında da e, şu an şey yapıyoruz. Ne, bu niye zıpıt bunlar liderliği aktarıyor ya? Ha, yok. Önceden gelen bildirim bu. Evet, şimdi şuraya catır catır vurayım bakalım hepsine. Dur sen gel lan, beraber vuracağım hepsini. Aynı anda vurayım. Evet, bu bu sezon ne zaman bitiyor bu arada? Bu sezon bitiş tarihi neredeymiş? Poşetteki deliğe sıfır dokuz yirmi sekiz. Ha, gece. Gece iki U T C'de, yani bu sezon bit, bu gün bittiğinde sezon bitiyor arkadaşlar. Sonra poşete düşeceğiz. Ondan sonra komutanı dizeceğiz. Yeni sezon için. Bir yüz bellik açılışımız daha olacak. Ondan sonra tabii e, dizim işlemlerine geçeceğiz. Yani bakalım, güzel olacak. Muhtemelen diğer sezon Grim'e devam edecek. Çünkü gene No R P'ye gireceğiz diye düşünüyorum. Bu da benim için iyi. Kaldon, Kaldon da yapılabilir ama gerek yok ya. Grima iyidir. Bir Grima, güzel bir Gimli.
Şöyle bir de Gandalf yaparsak sezon başı işimizi görür. Evet, şu son vuruşlarımızı da yapalım. Ulan size iyi P V P izlettim ha. Şaka bir yana gerçekten iyi P V P oynadık yani. Yani ben daha bu sezon kadar savaştığım sezon görmedim. Yani yaşamadım yani gerçekten baya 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 P V P'nin dibine vurduk yani. Ne güzel. Şuradan ne basabiliriz? Neyimiz eksik? Şundan basak gitsin. Bir şey eksik değil de işte maksat. Arkadan da orada var yine. Git bakalım Grima. Gerçekten Grima çok büyük kurtarıcı oldu. Bu ilde de güzel. Fulleseydim fena da olmazdı ama işte bakalım. Bak şeyi tamamlanmış oldu. Ona da bakacağız şimdi. Artık aşağılık danışman yok. Grima ordusu ile yirmi tane Rohan ordusu yen demiş. Yeneriz, o kolay ya. Evet, raporlar geliyor. Ne yapmışık? Şurada yarım kalan bir deyini kesmiş. Oo, yakmış bizi. Bu da bizi yakmış. Çünkü şey yok. Ateş koruma yok. Bu da yok. Bunu on bir on iki yapsak üç saygınlık daha ihtiyacı var. Buradan da iki yüz K vurmuşuz Kral Aragorn'a. Sunin'de de Sunin'de de iyi vurmuş ha. yüz K buradan vurmuş. iki yüz K oğlum güzel vurmuş ha. Gene de Gimli ya. Adam gibi adam. Dön lan geri. Battle raporlara baktığımız zaman Gimli etkili. Buraya keman gelecek hazır. İnşallah kaskı dört yapacağız. Zırh zaten dört. Diğer sezona iyi bir Gimli yapacağız. Kemanı takacak. Kemer olarak. Şunu hedefim dört yapmak. Nerede o? Şunu dört yapıp Gimli'ye vermek. Şu kaskı da, şunun zırhı da parçalayacağız. İçinden Durin zırhımızı alacağız. Bize de buradan aslında alt özellik olarak ne lazım? Kuvvet olabilir. Yakın dövüş defansı olabilir. Şansımıza bakalım. üç komutanlı adam akıllı oynayacağız diye düşünüyorum. Buradan Bu tamam, bu tamam. Bu tamam. Bunu atacağız. Aksesuar. Hmm, bunu fulleyemedik. Yakın dövüş hasarı veriyormuş. Bunu buna bassak aynısını. Kaç tane istiyor lan bunu beş yapmaya acaba? Dur bakalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada kaç tane var? Aa, her şeyimizi basmamız lazım. Aynen. Varımızı yoğumuzu basarsak kemanı beş yapabiliyoruz. Ama olmaz. Gereksiz. Basamayız. Yani Pipo'yu da kalsın, bunlar lazım sonuçta. Pipo iyi çünkü. dört de kalsın ya. Allah Allah. Ne fark eder ki? Bakın böyle beş olunca kaç oluyor. Geç buradan Erebor'un kıvancını kullanmış. Burada Entsu'yu kullanmış. Ordu defansı, ordu hızı, inisiyatif. Neyse bakacağız bakalım. Bunlar hep R yirmi beş. İlk saldıran kazanır ha. Tabi güçlü olunca da ilk saldırıyı yapınca avantajlı. Gelmiyor ki keman alak. Şuna bak, dört bin puanım var, alamıyorum yani. Çöp. Neyse gençler, sezonu bu videoyla kapatıyorum bu arada. Malum P V P videosunu fazlasıyla attığımı düşünüyorum. Artık bundan sonra atılabilecek bir şeyimiz yok. Bu sezonun son videosu. Hakkımızda hayırlısı olsun yeni sezon için. Sadece poşette bakalım gidişatlara göre satılık hesaplar olsun. Ee, itemleri dizme olsun. Bunları paylaşırız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.